Peki şimdi bu da ilginç bir adam. Ya çok hakikaten bunlar, yani şimdi bana soruyorsunuz ya bazen bu, bu sorular gerçek mi diye. Ben de kendi kendime <laughs> soruyorum yani bu olaylar gerçek mi diye.
Bunlar gerçek mi?
Şimdi kocanızı düşünün, sırtı çok ağrıyor. Ve arkadaşlarınız eve gelince utanmadan sıkılmadan yere yatıp ama kim olursa olsun bir sırtım <laughs> bir sırtımı çiğner misin diyor.
<laughs>
<laughs> Ben çiğneyeyim e, millete beni rezil etme deyince diyormuş ki karısına sen şişkosun, ağırsın.
Ha, aa.
Vallahi de billahi de herkesin ortasında görüyorsunuz zaten.
Sen ağır geliyorsun, sen çiğneme diyor.
Heh, sen çiğneme. Ama beni her seferinde bütün akrabalarımızın yanında rezil ediyor diyor.
Ha. Yani şimdi eve gelen arkadaşlarına kendini çiğnetiyor, onlar hafif.
Bir şey söyleyeceğim bir dakika şimdi. Bak şuradan ne çıkartacağım. Şimdi eve gelen arkadaşların e, erkeklere sırtını çiğnetiyorsa erkekler daha ağırdır.
Evet, kadınlara çiğnetiyor bence o.
Sen ne münasebet yani?
<laughs> Bence o kadınlara, gelen kadınlara çiğnetiyor.
Aa, bu daha çirkin bir şey.
<laughs> Yani çünkü dediğin gibi erkeğin hem kas gücü daha fazla, ne olursa olsun siz aynı yapıda bile olsanız erkek daha ağır olur kas kütlesinden dolayı. Belli ki burada farklı bir durum var. Onun amacı bence sırtını çiğnetmek değil. Ee, onun amacı farklı bir...
Hemen boşarım bu kocayı. <laughs>
<laughs> Bu kocada <laughs> yani şimdi ama onun niyeti sırt çiğnetmek değil orada.
Vallahi hemen boşarım. Yemin ediyorum kapının önüne koyarım.
Şimdi artı orada artık belli bir e, bir tatmin mi yaşıyor, bir hoşuna mı gidiyor birinin onun sırtını çiğnemesi?
Anla, niyeti neyse yani artık.
Yani orada siz bence hiçbir şekilde gelen arkadaşlarınıza da söyleyin, bu hoş bir şey değil.
Ahlaksız.
Alın onu siz bir çiğneyin, bir tekmeyi basın da o görsün sırtını.
Yok kadıncağız bak o kadar şeyler yazmış ki.
Sizin hayır o ne demiş?
Bütün akrabalarımın yanında her seferinde beni kilomdan e, vuruyor demiş.
Hı hı.
Ya sen şişkosun işte, affedersiniz yani şu anda okuyamadığım şeyler var. Hani göbeğin, kalçan birbirine karışmış.
Hı hı.
Sarkmışsın. Neler diyormuş kadıncağız.
Şimdi şöyle bir şey. Kilo konusuna gelince ben kadınlar için de bunu söylemek istiyorum.
O yüzden boşarım dedim yani. Bu böyle bir koca koca olamaz yani.
Hani değersizleştirmek, kilosuyla dalga geçmek bazen gerçekten hani hepimizin fiziksel özellikleri zamanla değişebilir. İlk evlendiğimiz halimize kalmıyoruz, çocuklar doğuyor, doğumdan sonra kilolar alınabiliyor. Kilo verecekseniz ya da gerçekten fit olmak istiyorsanız önce kendi sağlığınız ve fiziksel güzelliğiniz, kendi değeriniz için e, verin. Ama karşınızdaki kişi beden özelliklerinizle devamlı dalga geçiyorsa, sizi bu kadar değersizleştiriyorsa orada belli sınırlar koymanız lazım ve karşınızdaki kişiye peki şunu sorun, benim ne iyi özelliğim var ve bu evin içindesin sen. Madem benim bedenim çok kötü, ben, benden utanıyorsun, bir şekilde insanların yanında da rencide ediyorsun. Neyim iyi ki yanımdasın ya da senin neyin iyi ki ben senin yanındayım.
Esra'cığım bu adama bu sorulur mu sence?
Neden sorulur biliyor musun?
Anlar mı? Yani el alemin kadınlarına sırtını çiğneten adam.
Şimdi şunu hep
El alemin kadınlarına sırtıma çık diyen adam.
E, beni herkesin yanında rencide eden adam bu, bu laftan anlar mı?
Şimdi şunu hep düşünmek lazım. Mesela bizler ekonomik özgürlüğümüz olan kadınlarız ama herkesin ekonomik özgürlüğü yok. Ne kadar kötü davranışları olsa dahi o evin içinden çıkamayan kadınlar var. Ben onun için onlara diyorum ki öncelikle siz onun söylediğini içselleştirmeyin. Belki boşanacak imkanı yok. Ba- Bana göre de ben olsam ben de boşanırım böyle adamdan.
Ya bak ben sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Biz kadınlar erkeklerden daha güçlüyüz.
Evet ama evet.
Bazen boşanmak için e, yani bir mesleğin olması gerekmiyor. Kadınlar çok yetenekli. Yemek yapar, temizlik yapar. Yani bizim o kadar çok meziyetlerimiz var ki.
Evet. İşte bazen işte bunu şöyle düşünmek lazım. Toplu, bazı topluluklar ve geleneksel aile yapılarında bu dinamikler zor olabilir. Hani eğer diyelim ki sırtını çiğnetiyor başkasına ama o diğer zamanda işte seviyor beni, çok tatlı davranıyor, güzel yapıyor. Bunu da değiştirebilirim belki diye düşünüyorum. Bir, bir sapıklığı var ama <laughs> bunu da belki bir şekilde değiştirebilirim. Belki bunu gerçekten...
Herkesin yanında benim selülitlerimle, kalçamla, kilomla dalga geçen adam sence beni seviyor mu?
Yani şöyle bir şey, herkesin sevgi biçimi farklı olabilir ve insanlar değişebiliyor. Şöyle bir şey, gerçekten çok negatif davranan erkeklerin bile değiştiğini görebiliyoruz. O yüzden önceliğimiz var olan şeyi değiştirmeye çalışmak. Evet, adam çok kötü şeyler yapmış olabilir ama pişman olabilir, özür dileyebilir, sizi kaybetme korkusu olduktan sonra değişebilir. Önceliğimiz var olan şeyi düzeltmeye çalışsak. Ha oldu, adam giderek daha da çok kişiye sırtını çıtlatıyor. İşte hiç değişmiyor. Giderek <laughs> giderek iyice farklılaştı. O zaman hiç hiç <laughs> hiç dayanamayacağınız noktada boşanın.
Sırtını çıtlat. Ay.
Ama ben şunu anlamaya çalışıyorum. Evet, bazen boşanmak herkes için kolay olmuyor. Önce var olanı düzeltmeye çalışacağız. Ama hiç düzelmiyorsa tabii ki, eğer mesela adam hiç değişmiyorsa, ne anlattık değişmiyorsa.
Ama tabii yani şimdi bunu söylerken sen de beni kötü polis ilan etme. Ben çatır çatır hadi gidin hemen boşanın demiyorum. Biliyorsunuz benim için en kutsal evlilik müessesesi ve her her seferinde bu programı yapmamızdaki temel amaç bu zaten.
Evet. Zaten düzeltmeye çalışmak amaç.
Evliliklerinize, ilişkilerinize sahip çıkın. Bir insanda kusur bulmaya çalışırsan yüzlerce kusur bulabilirsin.
Evet.
Ama önemli olan o kusurlarla o evliliği yürütebilmek. Ama bu kadar değil yani. Sen ne münasebet el alemin evinde, yani kayınvalidemin, işte akrabalarımın yanında bana diyeceksin ki arkamdan bağırıyormuş adam, işte yazmış.
Evet.
Sen de çok kilo almışsın. Ay sen acaba sen sana bakalım. Brad Pitt misin sen?
Ama burada adamda bir sapkınlık var. Şimdi sırtını ezdirterek yani orada bir <laughs> orada bir tatmin duygusu sağlıyor gibi geldi bana. Şimdi bazı fetişist bazı fetişistlik tatminsel durumlar var ya, çünkü orada bir kadının üstündeki onun çiğneyerek onu yapması gerektiği şeylerle bir tatmin sağlıyor bana göre.
Hadi onu geçiyorum yani. O
Yani bu şey değil hani orada e, sırtımı çitleteyim de ona da şey yapayım, hani ona da kötü söz söyleyeyim değil.
tövbe tövbe vallahi.
Buradaki şey karşındaki kişiden bir tatmin, yani burada bana göre bir sapkınlık var.
Var tabii yani sen işin uzmanısın, bunu öyle söylüyorsan.
Yani bir sapkınlık orada, hani kendi üzerinde üzerine Üzerinde böyle oluyor ya kadın. <laughs> Orada bir <laughs> nasıl söyleyecek? Hani kadın, ezmek için üstünde böyle baskılarsın adamı. Şimdi orada bir masaj mı yaptırtıyor kendine ya da orada bir kadının dokunması mı hoşuna gidiyor?
Ay Allah korusun Allah'ım. Bir şey söyleyeceğim. Allah'ım ne verirsen evlatlarımıza, bize hayırlı insanlar ver ya Rabbim.
Normal insan ver. <laughs> Evet.
Böyle aklı, zekası, ahlakı, imanı bol olan insanlar ver ya Rabbim ne olursun. Çünkü çocuğunuzu istediğiniz üniversitelerde okutuyorsunuz ama bir tane biri geliyor karşısına çıkıyor, hayatını alt üst ediyor. Kız ya da erkek fark etmez. Sadece bu, bu ülkede kadının er şiddet görmüyor biliyor musunuz? Bu ülkede şiddet gören erkekler de var. Erkeklerin de şiddeti ayrı. Bakın şimdi bu soruda bence çok büyük oranda şiddet içeriyor. Ve birçok kadın da bunu yapıyor. Şimdi Esra'cığım bize mutlaka yol gösterecektir. Soru gelsin ekrana. Diyor ki bak, karım temizlik yapınca beni eve sokmuyor. Ne münasebet, adam işten gelmiş, niye sokmuyorsun diyormuş gibi de. Ben şimdi temizlik yaptım bugün. İşte kapıyı, bacayı sildim, her tarafı temizledim. Sen annenin evine git, evi yeni temizledim. Anneme sordum normal mi diyor. Annem normal kızım demiş. Ay ne yapsın anneciğin, yani yuvan yıkılmasın diye normal diyor. Ee, psikoloğunuza soruyorum, sizce de normal mi diyor.
Şimdi tabii ki normal değil. Kirlenmekten çok fazla korkuyor olmak ya da yaptığı bir düzenin bozulmasından korkuyor olmak bir takıntı. Çünkü neden? Biz tabii ki temiz olacağız, titiz olacağız, dikkat edeceğiz özenimize. Ama bu sizin normal hayatınızı etkileyecek düzeyse, düzeydeyse ve sizin kişiler arası işlevselliğinizi bozuyorsa o zaman